Yeni bir makam, yeni makam.
Yeni makama geçiyor. Bakalım neye geçecek.
Değişti canım.
Den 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 den.
Sibel Can aklıma geldi nedense. Onu çağrıştırdı makamlar bana.
Hı.
Neyi?
Şey, notalar Sibel Can'ı çağrıştırdı nedense.
Ha.
Belki bir şarkısından esinlenmişim.
Ya bunların öğrencisi o da sonuçta yani.
Synthesizer. O zamanlar böyle ork oyunları çok meşhurdu. Hı.
Baş başa sen benim.
Şimdi ben neyi düşünüyorum biliyor musun? Şimdi bu kaydı ben Omni'ye göndereceğim ya.
Çok güzel oldu.
<laughs> Birazdan.
Yakıştı bize ama. Televizyon ekibi hazır.
Allah.
<laughs>
Omni hakkını helal et. Omniciğim hakkını helal et şekerim. Bin kahır, bin kahır içiyor.
Bin kahır. Biz halayla bile şey yaparız Ömer. Meşk yaparız biliyor musun buralarda? Böyle herkes de şaşar, ne güzel ya falan der. Nereden buldunuz bunları der. <laughs>
Olursun, mutlu olursun.
Şiir de söylüyordun siz o zaman beraber.
Ellerimse,
Rumeli makamına geçti şimdi. Rumeli müziği yapıyoruz. <laughs>
kaderimsen, sevincim ellerimse, ellerimse.
Gözlerim Benim ne suçum var ki sen benim
Türk filmleri aklıma geldi. Kamuran.
Hayır, ne alaka? Ne olamaz.
Kamuran aklıma geldi. Türk filmlerinde geçen. Kuzum Kamuran.
Kamuran.
Kuzum. Ya da Erol, Erol, Erol.
Kamuran. Erol Taş'ı mı diyor?
Hayır, Erol.
Ha, Erol.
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 Ha, Erol'dan daha iyi yaptı.
Erol kuzum. Erol kuzum.
<laughs>
Saadetiniz bozuluyor.
Ayol, ayol gel buraya.
Old Erol.
Ayol. Hı?
Benim bahtımın borcunu.
Ben
Hatırladın değil mi bunları?
Tabii.
Ya.
Kardeşim, şu gönlümün
Benim borcunu
yaş döküp
ödüyorum.
Ben bahtımın borcunu.
Hüseyin'i ne güzel yapıyor bak.
Hmm.
Makamdan makama ama aynı makama hepsi aynı. Sela veriyor. <laughs>
Efkarlıyım, gönlüm yine
Hüseyin'i dedim. Hangi Hüseyin bu?
<laughs> Türk Hüseyin'i.
<laughs>
Rastgele makam. Rastgele makam varmış orada.
Evet.
Potpourri'dir o.
İstiyorum kendime bu masa.
Gene sayfa değişiyor. Darbuka yatıştırıyor orkestrayı.
Bu da Orhan Gencebay.
Evet.
Bu sefer tempo değişti. Müzik değil, tempo değişti.
Aynı onun şarkıları. Aynı.
Hı.
Bak.
Çalmış notaları.
Çalmış, çalmış.
Şurası.
Hı.
Ya çok etkilenmiş ya çalmış.
Hı hı.
Ya etkilenmiş, ona göre yazmıştır notalarını işte.
Burada gitarlar konuşur. Makam değiştirdik.
Gitar ve keman.
Evet. Suzinak şimdi anda. Ulan bir de bunu bilme be. Bu adam her şeyi biliyor ya. <laughs> Hayret bir şey ya. Suzi de ne var? Suzi kim ya?
Kalbim
Böyle bir makam mı var?
Suzi dedi. Suzi var mı? Manitası var mı?
senin için
Nasıl yok?
Suzinak diyor. Suzi. Belki yarın.
ki yarın ağlayacaksın.
Çok sevdiğimi
Ağlayacaksın.
Belki bugün
Ay çok şıksın. Çok tatlısın.
Ya. Wow, maşallah.
Ben seninle nikah yapabilir miyim sahip?
Sen bir iyileş de önce.
Tamam yok yok tamam iyileştim bak hadi gidelim. <laughs>
Maşallah.
Allah bol versin.
Maşallah.
Ağlayacaksın.
Maşallah maşallah.
Cep telefonu yanında mı?
Yok değil.
Getireyim ben bir şeyini söylersin.
Getir getir. Ha.
Bir yanda, ben bir yanda, ayrılık mı çıktı falda?
Ben bir yanda,
Sen bir yanda, ben bir yanda, böyle bir aşk bu zamanda.
sen bir yanda, ben bir yanda. Bu zamanda
Hem de bu zamanda ya.
Ee,
Yitirdim belki yarın anlayacaksın.
Zeki Müren'le bana fahişe diyen adamı tanıtıyorum burada.
Sana fahişe mi diyor?
Ben şeye bu kadar saldırdıktan sonra tarih intikamını almış demek ki. Fethullah Gülen'e. Demek ki intikamını almış Fatih Tarihi. <laughs>
Hadi güle güle.
Bu araç şeyler hep kendi besteleri, kendinin.
Hmm.
Hı. Bir defa da oturup yazdığı şeyler. Rüzgar.
Aynen tam onu diyecektim.
İşte şey Türk filmlerindeki gibi.
Biz de olsa rüzgar deriz, rüzgar.
Aynı aynı evet.
<laughs> Fransız soruyor,
Aynı Erol
Rüzgar gibi.
köpeğin adı nedir? Woody. Ne?
Ay, kuzum rüzgar olsun.
Woody. Woody'ymiş, Woody. R-U-D-Y. Woody. Köpeğin adı nedir? Woody. Ne?
Ben bir hakkını verdim.
Woody. Hadi de git daha. <laughs> Adını değiştir köpeğin.
Şöyle çekilmedik dert kalmamış.
<laughs>
Bir an mutlu olmak için çekilmedik dert kalmadı diyor.
Ya ya.
Bir de içeyim, bunun biteceği yok.
Bir 15, 10 dakika, yok 10 dakika yok. Bitmek üzere.
Hangisi
Yalan mı söylüyorsun?
Bize şey Muayyer Kürdi çalacaksın. Unutma. İç sigaranı gel.
Şey açar hemen. Çocuğum açar.
Yok yok biz de açarız canım. <laughs>
29 dakika açtım ben ha.
Ben buradayım zaten. Ha?
29 dakika açtım ben. 4-5 şarkıyı şeyini bitirdim yani. Ulan sen de.
Niye sen reji değil misin?
Ha?
Rejisin sen.
Sen rejisin.
Reji arkada oynamış.
Reji. Eskiden biz şey sinemalarda açık hava sinemalarında şeyler bozulurdu ya.
Ben burada bir zaman şey rejiyi beraber giderim.
Rejisör, rejisör diye bağırırlardı. Bir filmde bir şey olduğu zaman.
Evet. Ha.
Öyle mi?
Açık hava sinemalarında eskiden.
Ha. O kadar.
Yok makinist makinist.
Makinist de, ha doğru, makinist derlerdi.
Ha, makinist makinist.
Makinesi mi diyor?
Ama reji de derlerdi sanki.
Diyebilirler. <laughs>
Size rekor bir şarkıyı bıkana kadar çaldım.
Daha çok
Çoktan bıktınız. Hepiniz bıktınız da ben çalmaya devam edeceğim.
Önemli değil.
Bir de yani diyor ben çaldım bir de diyor ya.
Daha yarısında. Daha yarısında.
Doğrudur.
Hayır, yarısı değil, bitmek üzere.
<laughs>
Bakıyorum işte abi.
Ben memnunum. Dokunma.
Hayır memnunsun da 16. 16 dakika çalmış. 29'dan çıkar 16'yı.
Dedim ya 10 dakikanın üzerinde var.
Hadi sizi sıkmayayım ya.
Bir 15 dakika daha var.
Oraya yaz bakalım, sana zahmet olacak.
Estağfurullah.
Muayyer Kürdi yazmayalım. Funda Arar.
Arap saçı.
Bunda arar.
Funda Arar.
Arap saçı mı?
Yok yok.
Yok.
Ne?
Halamın şarkısı bu. Halaya gidecek bu.
Chatlerde geçti bu şarkı. Şimdi
Yok ki armağan
Ha,
hatırlayacağım.
hafıza
Aha.
çok severim bunu.
annem kalp.
Yazdın mı? Kara Sevda.
Hah.
Aa, çok güzel ama.
Hı.
Güzel.
Ama Funda Arar söyleyecek bunu.
Çok güzel bir sesi var onun.
Şimdi halayla Muayyer Kürdileri böyle deşiyorduk, bakıyorduk.
Çok güzel.
Bir ara Kıraç'la falan da söylediler değil mi?
Camdan kalp de güzeldir.
Kıraç da söyledi.
Böyle bir kara sevda o mu?
Bak bu şarkılar çok ince başlar. Ne çıkar falan diye. Böyle başlar, kalınlaşır. Ona Muayyer Kürdi değil, Türkü denir.
Türkiye.
<laughs> Muayyer Türkü.
Hayır.
Ya senin yanına bir tane impost lazım ya.
Ses?
Her zaman, her zaman.
Sesi bu kadar mı? Çocuğum sesi bu kadar.
Senin moralini düzeltmesi lazım ya.
Ama kadın sesi kısılmış. Funda'nın sesi kısılmış.
Funda Arar.
Funda Arar senin şarkı.
Hı. Çalan Kıraç gitarı.
Ay bayılırım Kıraç'a.
Ha, ha, çok çalıyor. İkisi beraber aynı okuldan mezun oldular, aynı yıl.
Çok yakın arkadaşlar mı?
Çok güzel bir anlaşma yaptılar.
Çok çok.
Aşk sokmadılar işin içine. Zaten o burunla aşk olmazdı.
Evet.
Tamam. İmpoz.
Var ki.
Öpüşme yok. Öpü de kalıyor. Öp diyor kalıyor.
İnce saz. İnce saz. Sen gene Bodrum'un anahtarını ver de ben kafamı şu
Benim iPad yanımda olsaydı oradan Bodrum'a çaldım.
Keşke getirseydim.
gideceğim. Giderim. Şeyi varmış.
Buradan getirdim.
Sibel ablamı
Hayır, farkındaysanız öyle yarım yarım söylüyorum.
Yok yemezler.
Açamıyorum sonra.
birlikte gidelim.
Bakıyorum şimdi.
Arka gördün mü?
Herkese selam selam. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Selam selam çocuğum.
Şey,
Sen mi diye düşündüm ya.
Gel candaşım yanımıza gel. Her zamanki gibi.
Şunu şuraya koyabilirim herhalde.
70'lerde 80'lerde pavyon
Bahtımız.
<laughs> Şimdi onu diyecek ki kabul bekliyor ya.
denilince ailecek gidilip eğlenilebilecek bir yer manasına
Ona dedim ya Omni'cim hakkını helal et diye.
Bunlar alem falan yaptılar ya.
Dursun bari Omni
90'larda
Tabii.
de dinlesin.
Geliyor geliyor alıyor.
2000'lerde batakhane ismini aldı pavyon kelimesi.
Evet. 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 Aynen öyle oldu.
Benim zamanımda gazinoydu adları bunların. Hakikaten yemek güzel değilse döktürürdü. Zeki Müren. Ya aradan çok uzun bir zaman geçtiği için ben unuttum. Ben de çok çocuktum ya. Çok çocuk. Aşırı çocuktum. <laughs> Bir de halayla <laughs>
Durdurup başlayabilirsin.
Yok, kapatmıyorum hiç.
Durdur ha.
Hiç kapatmıyorum abla.
Yani istersen durdurabilirsin.
Selam selam.
Selam selam canım.
Selam selam canım.
Selam selam.
Güle güle git.
Ekmeğini unutma. Kara buğday olsun.
Ekmek almaya gidiyorsun.
Tamam.
Ha.
Haşhaşlı varsa ondan.
Aa, haşhaşlı en sevdiğim. Tamam.
Ben de. Güle güle. Ufak arabayla mı geldi?
Yok şeyle Pamukkale'den
Otobüsle mi? Arabayla mı geldi? Yok, Pamukkale'yle.
<laughs> Yanıt nasıl ama güzel değil mi?
Çok güzeldi. Şeftali işe yaradı bak. Güle bak yarına.
Aşkım bugün bizi bir sene götürür herhalde.
Ya. Ruh banyosu hep söylerim.
Evet.
Ne ruh banyo ya?
Ruh banyosu.
Ya adam kulağımın dibinde. <laughs> Yok Kürt, yok Türk. <laughs>
Ruh dansını.
Şeyin sesini çok övmüştüm. Aşkım Nur yengenin.
Abi mükemmel kadın.
O sesi çok mükemmel.
Mükemmel kadın. Her anlamda mükemmel.
Hatta şey gibi, limit yok gibi böyle bir kelime kullanmıştı.
Evet. Evet.
Aşkın Nur yengeyle ilgili.
Şimdi şarkının dozajını düşürelim. Gene Muayyer Kürdi yapıyoruz hala için. Halaya.
Tamam.
Halacığım,
Bak kaptanım.
Ne yazıyoruz kaptanım?
şarkının adı şöyle.
Söyle kaptanım.
Yazıyorum.
Dur yazacağız. Bir Kızıl Gonca'ya aynı şarkı, aynı makam.
Ben.
Her şey aynı.
Evet.
Bir Kızıl Gonca'ya benzer dudağın.
Evet, geliyor.
Türkan bir söyle. Türkan kimdi?
Ya çok söyleyen çok zaten.
Şengün Taşçı var. Emel Sayın'dan olsun mu?
Olsun. O içli bir sesi var.
Amir Ateş hocamızın bir şarkısı. Bir kızıl goncaya benzer dudağın.
Ahmet
Açılan tek gülüsün sen bu bağın.
Muayyer Kürd'ün özelliği çok ince başlayıp kalın oturması.
Evet.
Hı.
Evet.
Öyle oldu dedim. Evet.
Hı.
Çok güzel ya. Nereye götürdü değil mi insanı? Ya. Nerelere git diyorsun insan?
Öyle işte.
Allah, ben de çay getirdi zannettim ya. Hala sen mi yapacaksın çay? Kim yapacak?
Hayır canım demleyebiliriz.
Kahve içmedin.
Yapalım çayımızı.
Kahve de içemedim işte, ne bileyim herkes bir şeyler içiyor diye.